Yani bu zamana kadar çok iyi geldin ama şu anda öyle bir noktaya geldin ki birincisi olarak duygusallığı sanki çok kötü bir şeymiş gibi adlandırdın. Zaten duygusallıkla hassaslığı da birbirine karıştırıyorsun. Gördüğüm kadarıyla. Yani onun dışında empatik misin diye sorduğumda yüzünde öyle bir şey e, gülümseme belirledi ki halk arasında hiç şey tabir edilmeyen bir gülümsemeyle sanki bu soruyu bana niye soruyorsun, enayi misin bakışıyla bir bakış bak fırlattın. Ben tabii ki buna yalan söyleyeceğim gibi bir surat ifadesi takındın. Sen yüz ifadenin farkında değilsin. Yani benim sorumla ilgili değil ya da şey değil, dışarı verdiğim feedback bu. Bazı sorulara öyle bir alaycı yaklaşımla yaklaşıyorsun ki karşı taraf zaten soruyu sorduğuna pişman oluyor sana. Bu soruyu niye sordum ki? Bu sorunun cevabı tabii ki yalan olacak şeklinde yapıyor. Bakıyor sana yani. Sonra ben neden retest oldum diyorsun. Yani bir mülakatı düşündüğünde yaklaşık olarak kırk dakikadır büyük, büyük bir ciddiyette buraya taşınıp da son dakikada taşıyıp da son dakikada eleyenlerden biri olur, elenenlerden biri olursun yani. Çünkü empati düşündüğünüzde C R M'in önemli parçalarından biri. Yorumsal farkındalığınız fazlasıyla yerinde olabilir. Ki senin birinci mülakatta yaptığın hata sonuçta ismini yazmamışsın, imzanı atmamışsın. Daha girişte çakılmışsın. Şu an benim durumsal farkındalığım fazlasıyla yerinde desen de zaten düşündüğünde ilk mülakattaki notlar orada yazıyor. Sana zaten şüpheyle bakacaklar. Buna ikna olsalar zaten daha iyi bir düşündüğünde hadi ona ikna oldular diyelim. Hatalarını az önce çok güzel kabul ettin. Anlattın, anlattın, anlattın. kırk dakika mülakatı iyi bir noktaya taşıdın. Ama duygu, empati, sempati konuları açıldığında bir anda ben profesyonelim, ben pilotum, ben şey yapmam, bana beni kesseler acımaz noktasına geldim. Bir anda bütün duyguları, bütün empatiyi, bütün her şeyi hiçledin. Sayısal zekaya sahip olmak, mühendis olmak, duygusuz olmak anlamına gelmez. Ben de sayısal çıkışlıyım düşündüğümde. Buna rağmen sözel bir bölümü tercih ettim.
Sayısal bilmek, matematik bilmek, logaritma bilmek, fizik bilmek, mühendislik bilmek, bunları anlatabilmek. Anlatabiliyor muyum? İnsan duygusuz olmasını gerektirmez. Empatik olmayacağı anlamına gelmez. Tam tersi düşündüğünde pilot empati anlamında çok ileride olması gereken bir insan. Neden? Ve ekip arkadaşlarının yanında onları anlayacak, dinleyecek zaten o iletişim, o communication o. Arkada düşündüğünde bir sürü insan taşıyor. Bu insanların çoğunun bir sürü de derdi olacak. Kabin ve kabin amirinin düşündüğü yeterli gelmeyeceği zamanlar olacak. Karar vermesi gereken zaman olacak. Kalp krizi geçiren insan olacak. Hasta insan olacak. Senin divert etme etmeme kararını düşündüğünde kaptanla birlikte ya da düşündüğünde kaptan olduğunda F on'la birlikte alman gerekecek. İçeriden gelen bilgiyi doğru hızlı bir şekilde işleyip en doğru kararı vermen gerekecek. Çünkü en doğru kararı vermediğinde biri ölecek hem de uçak da ölecek yani. Ya ben profesyonelim diye eve gidip aa, işte karına çocuklarına bugün uçakta biri öldü mi diyeceksin yani. Hı? Bir de sosyal medya çağındayız düşündüğünde herkesin cebinde cep telefonu var. Herkes bir sürü görüntü alır. Herkes bir sürü şey yapar. Senin zamanında doğru karar vermemiş olman doğrudan seninle ilgili bir takım soruşturmalara da sebep olur. Akıllının biri der ki pilot hatalıydı. Diyeceksin ki doğru karar vermiş olsam da hatalıydı diyecekler. Olabilir. O yüzden hissetmen, anlaman, ona göre karar vermen gerekiyor. Karar vermek en önemli şey. Çünkü bütün pilotaj yeteneklerin, bütün becerilerin, anlatabiliyor muyum? Pilotluk uçağı düşündüğünde pitch yaptırabilmek, stabil tutabilmek, sağlıklı bir şekilde iniş kalkış yapabilmek değil ki sadece. Pilotaj yetenekleri önemlidir. Bunlar zaten default bir şekilde önemli. Bunları zaten yapacaksınız. Yapacaksınız. Ben çok iyi uçarım. Uçun. Devam edin. Ben multi-engine çok güzel uçarım. Uçun. Devam edin. Ben piston motor çok iyi uçarım. Devam edin. Ben jetle bile uçarım, savaş jetiyle. Uçun. Devam edin. Uçtum da. Devam edin. Pilotluk size kalsın.
Pilotluk beni ve hiçbir meslektaşımı ilgilendirmiyor. Ama pilot olarak düşündüğünde sahip olmanız gereken yüksek seviyede C R M bunlar bizi ilgilendiriyor. Firmayı da ilgilendiriyor. Firma zaten bunu geçti. Geçersen, bunları sen de görürsem seni eğitime alırım diyor. Ha ben eğitildim. Türkiye'de, Kıbrıs'ta, Polonya'da, Macaristan'da, Amerika'da aldım lisansımı, geldim. Hatta Amerikan F A A lisansımı convert ettim. Başvurdum. O zaman da diyorlar ki hadi C R M'i şimdi. Bu taraftan da gelseniz, bu taraftan da gelseniz, buradan da inseniz, buradan da çıksanız diyorlar ki C R M. Geçen mülakatını ilk dakikalarda batırmışsın. Bu mülakatı da son dakikalarda batırdın. Anlaştık mı? Hı. Genele bakarlarsa geçirirler. Bakmazlarsa buraya takılırlarsa, sen bu gülümsemeleri fırlatırsan özellikle, yandan yandan gülersen, he, gülüşüyle bakarsan, ne oluyor ya der adamın ciddiyetine ne oldu bir anda, gayet güzel anlatıyordu kendini. Bu adamda bir duygu durum sorunu mu var? Bütün ciddiyeti bozuldu. En ciddi olması gereken konu geldiğinde bir anda sonra ya harika bir mülakattı ama beni niye elediler ki? Ben neden retest oldum Murat Hocam? Hı. Şimdi retest yok artık. Şu an senin itibarında retest yok. Hadi diğer firmaların kapısını çalmaya geleceksin bundan sonra. Onlar da soracaklar. Girdin, çalıştın, uğraştın, çok iyi de hazırlanmışsın, bir sürü şeyler yapmışsın. Peki niye elediler seni ya? Bir firmadan iki kez elenip düşündüğünüzde, diğer firmaya başvurduğunuzda zaten soru işaretiyle karşılıyor firma sizi. Hele bu işi en iyi yapan firma eleyip de sizi gönderecek olursa diğer firmanın atığını ben niye alayım diyor yani. Söylediklerim gerçekçi ve adil.
Anlaştık. Onun dışında performansını çok beğendim. Onu da söyleyeyim bu arada. Yiğidi öldür hakkını yeme. Ama son dakika golüne tahammülüm yok şu anda yani. Onca insanı hazırladık. Her şey mükemmel giderken, geçebilecekken son dakika yaptığı bir hata nedeniyle, son dakikada bastığı bir mayın nedeniyle patlayan bir aday karşısında benim de tadım kaçıyor. Çünkü ben birlikte çalıştığım her adayı sahipleniyorum. Kusura bakma yani. Yok canım, senin bana teşekkür etmenle alakası yok. Benim diş, iş, iş disiplinimle alakası var düşündüğünde. Madem bir iş yapıyoruz, bu bir iş. İşe vurup operasyonel olmak zorundayız ve sahiplenmek zorundayız işimizi. Benim de sizden beklentim düşündüğünüzde işinizi sahiplenmeniz, her anlamda sahiplenmeniz. Bundan sonra sen olmayacaksın bizim hayatımızda. Sana ne diyen de olabilir. Siz bilirsiniz. Benden öğrendiğiniz tek bir şey bütün pilotluk hayatınızda sizi bir beladan, bir sıkıntıdan, bir problemden kurtaracaksa ben cennetlik sayılırım o zaman zaten. Yani. Tamam mı? Anlaştık mı?